Mühim olan insanların ilim irfan yönünden anlamayıp eğre kaldıklarını anlatmak. Bilemediklerini, duymadıklarını, onların onları ikaz etmek. Alimun yentefi'u hayrun min elfi abidin. Benim yanımda buyuruyor, alim o kimse ki ilminden fayda görür. Matlup, menfaat, servet, kıymetler atılıp sırf gayesi kendi tedavi olduğu için Allah'ın onları tedaviye çalışırlar. Şu asrımızda çok ihtiyaç var. Dini ismini aldı, din isminin kisveti altında sahtekarlar mevcut, yarım menfaatperestler, kendini çok laf ve sena eden kubarıp şişenler var. Bozuk mezhepler açığa çıkıyor. Yanlış içtihatçılar durmadan zihinleri, kafaları bozuyor. Bunlara karşı içimden biraz Bilal babamdan da geriye seyahate çıktığımda beraber çıktık 67'de. 60 gün sürdü gezi seyahat. Yarım da fazla, imam da kısa. Ayet hadisler mühim, herkese yararlı. Bazı ağzından çıkan kelama yararlı olanların defterlere not etti. Evde duruyor. Kasetler duruyor. Bunlar dedim ya Rabbi hapis olmasın. Şu ortamda ümmeti Muhammed'in itikadını bozucular çoğaldılar. Sahtekarlar çoğaldılar. Sen yardım eder münasip görürsen bir kitap yazıp arkaya bırakma niyetim var. Menfaat beklemeyerek sırf senin rızan için.
O niyet üzerine başlandı. Sen de münasip görüldü insanın eline geçmesini sana havale ediyorum. Epey de dağıldı kitap. Neden biliyorlarsa kış diyorlar, yollayın. Bu internet niyetimiz de iyi olsun. Kendinin rızasıyla pürüz olmayarak, riya, iştikak, süma sokulmayarak insanların menfaat görecek şekilde dağılsın inşallah. Şu anda müritlerimin ağzından dinledim. Konya'da bir şeyh müritlerinin ağzından dinledim. Ben şeyhim diyor. Ben Mehdi'yim diyor. Namaz kılmıyor. Dinimize, İslamiyetimize yakışmayacak kelamlar, hareketler zuhur ediyor. Kadınların soyulması, mahrem'in kalkması, pratiği kemala ulaştıracak. Bunlar, buna benzeyenler gayet çok oldu. Hristiyan alemi, Yahudiler. Kaç seneden beri Türkiye'nin içine adamlar var. Yahova şahidi diye Hristiyanlığa çeviriyorlar. Suudi Arabistan en kutsal sevgili topraklarımızda Vahabi hükümet. Sevgili Peygamberimizin hakkında وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Alemlere rahmet olan Habibullah, onu kale almazlar. Öldü gitti, onun bir şeyden haberi yoktur. Kendinin ne gele kaldı, yaptığı sünnetin ne gele kaldı, inancındalar. Tavır vermezler. Mevlidi inkar, tarikatı inkar, hepsini şirke gidiyor. Bir kitapları geçtiler.
Kitabı Hacı Mehmet dağıtmışlar bedava. Burası kafama dolaşıyor dedi. Hele şuna bak. Hiç kimse kimseye şefaat yapamaz diyor. Hiçbir kimse Allah ile arasında bir vasıta koşamaz. Her kim Allah ile kendi arasında bir vasıta koşarsa ecmai oy birliğiyle o kimse kafir diye karar edilir. Adama dedi, bunu şimdi aklı yetmiyor, cahillerin yanına götürürse ne olacak halimiz? Hiçbir şey bilmiyorsanız, sevgili peygamberimizden daha sevgili Allah'ın ilminde bir kimse var mı? Yok. Niye Cebrail aleyhisselam Cenab-ı Hak ile Resul'ün arasında kılavuz delil oldu? 24.000 kere indi çıktı. Adam babamıza araziyi sürmeyi, ekmeği, biçmeyi, un yürütmeyi öğretti, şeyhlik yaptı. Her peygamberlere şeyhlik, delillik yaptı. Cebrail. Miraca çıkarken delil oldu. Daha dedim kese cevaplar okuduğumuz oranın içinde. Sure-i Kehf suresinde olsa gerek. Musa Aleyhisselam Firavunlar yek vücut Cenab-ı Hak Kızıldeniz'e gark ettikten sonra Musa Aleyhisselam kendi kavmine bol bir vaazda bulundu. Kavminden diyenler oldu ki ya Musa, dünya yüzünde senden daha alim kimse var mı? Yoktur demedi. Ben bilmiyorum dedi. Türkiye'mizde ben dünya yüzünde benden alim kimse yoktur diyenlerden. Kendisi Cenab-ı Hakk'a sordu, Ya Rabbi benden alim kulun var mı? Dünyanın yüzünde var. Hangi ilim Ya Rabbi o? İlmi ledün. Onu da bana ver Ya Rabbi.
Al verdim ise olmaz mı? Arkadaki insanlara bir delil, bir ibret, bir hikmet gösteriyor. O ilmi de bana ver deyince cevabında فَوَجَدَ عَبْدِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً اِنَّنَا عَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا. Ya Musa, biz kendi rahmetimizden o ilmi bizim kullarımızdan bir kulumuzdur. Senin arkadaşlarından bir arkadaşındır. Biz o ilmi ona verdik. Git sen de o ilmi ondan öğren. Büyük ders var. Bakın ben peygamberi peygambere gönderiyorum. Sizi de benlik gururunu şeytan gibi tutmasın. Gelin. Musa Aleyhisselam nerede bulayım ya Rabbi oğlumu? Faris denizi ile Rum denizinin birleştiği yerde, deniz kenarında adı altında yatıyor. O kulumu buluncaya kadar uyumam, yemem, içmem, rahat etmem. Gitti buldu. Demedi ki ben mürsel peygamberim, Kerimullah konuşuyor. O adama ne ihtiyacım var ki demedi. Şeytan ne dedi? Adam babamıza Cenab-ı Hak secde emrini verince ve izkulna lil melâiketi iscudû li Âdem'e fesecedû illa iblis. Biz dedik ki adama secde yapın. Bütün melikeler secdeye kapandılar. İblis secde yapmadı. Neden sen bu emre itaat etmedin? İblis dedi, benim izzetim, benim şerefim adamdan yüksek. Beni ateşin yalımından kabul ettim, onu balçıktan, çamurdan kabul ettim. Adama ne ihtiyacım var ki? Sen dedi. Musa Aleyhisselam ne dedi, bu ne dedi bak. İşte nefsi, şeytanda da nefis var onlarda, canın kolunda. Kendini kibire, gurura sarf etti, hasitliğe sarf etti. Her insanda buna karşı nefis var. Her nefisi de kötü benlik, gurur, kibir, öcüp, riya, haset, hırs, bunlar mevcut. Bu kötü kuyu ahlaklar Beraber yapılan ameller makbula geçer. Bu konuları kitaba çok işledik. Bunlar çok lazım. İkinci konuda işlediğimiz Cenab-ı Hak işletti. Takdir mukadder okumuş olurlar bile. Ezel vakti ruhlar yaratıldığında evet Cenab-ı Hak alnına ne yazdıysa bu bozulmaz. Zamanı geldikçe orada yazıldığı için, takdir edildiği için sen o hayır ve o şeri yapmaya sen mecbursun. Suç Allah'ın senin. Bu da çok büyük tehlike. Ehl-i sünnetin dışında bozuk mezhepler, şeytan mezhebi bu. Şeytan dedi, sen birini ayarlamışsın, işi de Allah'a suçu Allah'a yükledin. Adamı cennete kılavuz, beni cehenneme kılavuz, sen ayarlamışsın. Kendi suçunu itiraf etmeli. Bu takdir mukadder hakkında da çok konu var. İri konular çok olduğundan onun üstünde Cenab-ı Hak çok doldurdu. Bunlar da açık açık ayetlerle, hadislerle buralara yerleştirildi. Yemhullahu ma yeşâ'u ve yusbitu ve indehu ümmül kitab. Sizin levh-i mahfuz dediğiniz kitapların anası Allah'ın ilmindedir. Allah dilediğini siler, yemhullah, kimse karışamaz. Ve yusbitu, dilediğini sabit kıl.